Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eğlenceli sağlamlık testindeyiz ve bu güzel, bu sevilen seride, serimizde bugün yeni sedan arabalarla karşınızdayım ve bugün bir tane de özel modumuz var arkadaşlar. Sizler için yepyeni bir araç daha getirdim. Özel modumuz bugün. Bakalım hangisi, anlayacak mısınız? Ben söyleyeceğim gerçi ama yine bir bakalım isterseniz. Yeni sedan arabalar bugün bizlerle arkadaşlar. Çok güzel arabalarımız var. Sağlamlıklarına bakacağız. Önce M beşi izleyeceğiz. Mükemmel bir araba. Daha sonra Cadillac'ın C T beş modeli daha önce bir kez daha getirmiştik. Çok sevmiştiniz. Burada Skoda Superb'yi görüyorsunuz. Harika bir araba gerçekten. Yeni bir sedan. Yine burada Volvo S altmış var. Harika gözüküyor. Ve burada işte Fiat Egea'nın makyajlı kasası. Yeni halini özel mod olarak sizlere getirdim bugün arkadaşlar. Egea'cılar iyi bilecektir yeni halini zaten. Öndeki panjurdan ve farlardan belli oluyor. Audi A dördü biliyorsunuz. Yine burada Mercedes C-Class bizlerle ve Honda Civic'te zaten bildiğiniz yeni sedan arabalardan bir tanesi. Bugün gerçekten güzel bir gün arkadaşlar. Hazır mıyız? Eğlenceli sağlamlık testi başlıyor kaptanda. Ve arabamız B M W M beş arkadaşlar. Çok hızlı, güçlü, yepyeni bir sedanla karşınızdayım. Abi aynalar aç. Evet güzel. Aynalar otomatik arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Arabamızın içini görüyorsunuz. Harika gözüküyor. Eğlenceli sağlamlık testi başlıyor. Haydi bakalım. Günün en sağlam arabasını bugün seçeceğiz arkadaşlar. Siz de bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. M beş gücü. Allah, kapı gitti. Kapı gitti abi. Sakin ol. Sakin ol kaptan. Aman abi, aman abi, aman abi, kaput da gitti abi. Kaput gidince tamam mı? İş karışıyor abi. Motorun hasar oranı daha da artıyor. Ve M beş abi çok kötü gidiyorsun ya. Vallahi çok hasar aldı bu araba arkadaşlar. M beşin bu kadar hasar alabileceğini düşünmemiştim. Allah abi. Bitiş noktasına gidene kadar arabada hiçbir şey kalmayacak gibi. Aman aman aman, rüzgar gibi. Yapma bunu. Abi çok tehlikeli rüzgar gülünün olduğu yer ya. Abi direkt vuruyor ve diskalifiye ediyor. Çok dikkatli geçilmesi lazım. Maalesef M beş ve kaptan diskalifiye oldu. Şimdi Batman'le devam ediyoruz. Karşınızda Cadillac C T beş var. Mükemmel bir araba arkadaşlar. İnanılmaz hızlı bir araba. Yeni bir sedan. iki bin yirmi iki model olması lazım. Bakalım performansı iyi olacak mı göreceğiz abi. Şu an için izliyorsunuz. Buradan taklalarla geliyoruz. Cadillac geliyor. Oy. Oy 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 abi kaput gitti. Geçmiş olsun. Camlar bayağı bir kırıldı. Sağ kapı açık kalıyor ama o da bayağı bir sıkıntıya düşeceğini söyleyebilirim sizlere. Şu ana kadar <laughs> durumlar çok sıkıntılı abi. Vallahi çok sıkıntılı.
Cadillac sakin ol. Araba çok fazla hasar aldı. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama M beş gibi aşağı düşmezse daha iyi diyebilirim. Çünkü M beş hiç performans bile gösteremedi. Direkt diskalifiye oldu. Şu an için izliyorsunuz Cadillac'ı. Bayağı bir havalarda uçuyoruz şu an arkadaşlar. Kartal gibi. Aman abi aman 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 aman. Tekrardan bir uçuş. Olay budur abi. Ama şöyle söyleyeyim size. Araç felaket hasar aldı. Yani düştüğü noktaya bakacağız. Oo, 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 oo. Motordan duman mı çıkıyor, ben mi yanlış görüyorum? Yapma bunu. Evet, motordan duman çıkıyor abi. Çok büyük bir sıkıntı demektir bu. Araç felaket hasar aldı. Ha diğerleri daha da çok hasar alabilir. Hiç belli olmaz. O yüzden henüz her şey belli değilken izlemeye devam edelim. Deadpool'u izleyeceğiz şimdi. Karşınızda arabası Volvo S altmış var. Yine iki bin yirmi bir ya da yirmi iki olması lazım arkadaşlar model yılı. Yeni bir sedan. Yani şu an gördüğünüz arabalar o modelin en yeni hali arkadaşlar. Mesela Volvo S altmışın en yenisi bu. Civic'in en yenisi daha sonra göreceksiniz o. M beşin en yenisini gördüğünüz gibi diyebilirim sizlere. En yeni halleri var bu sedanların. Ve şu an Volvo S altmış bayağı bir iyi gidiyor. Hatta takla makla atıyor. Bayağı bir coştu. Ama Cadillac çok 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 hasar aldı. Motor hasarı işleri iyice kızıştırdı. Onu söyleyebilirim. Yalnız Volvo ne oluyor? Kaput yukarı kalkmış. Her an kırılacağım diyor. Arka tarafta biraz hasarımız var. Çakılma. Abi çakılma ya. Abi. Kaput gitti. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, kaput uçurduk. Sağ arka kapı açılıyor. Sol arka kapı o da önde açılıyor. Onlar kopabilir. Acilen kapanması lazım. Volvo S altmış devam ediyor performansına Deadpool'la. Bakalım. Son uçuş. Oo, sağ tarafa doğru öyle gitmese iyiydi. Aşağı düşmeden düzelmesi lazım. Aman abi aman abi aman abi, çok iyisin. İyi toparladı. Gerçekten iyi toparladı ve abi kapı gitti ya. Belliydi abi gideceği. Ama şöyle söyleyeyim size. Tamam, araba çok hasar aldı. Ona diyecek hiçbir şey yok. Ama bir Cadillac'a baktığımızda abi duman iyice artmış. Motor hasarı en azından Volvo'da yok. Volvo zaten sağlamlığıyla biliniyor biliyorsunuz. Ve bugün de gayet iyi diyebilirim sizlere. Bakalım Skoda Superb'de aynı performansı gösterebilecek mi? Demir Adam'la beraber göreceğiz. Eğlenceli sağlamlık testi Skoda Superb ile devam ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım göreceğiz. Ha bu arada e, eğlenceli sağlamlık testi parkurumuz yenileniyor arkadaşlar. Buraya e, buraya artık bırakıyoruz. Farklı yepyeni bir parkur daha gelecek derken iyice abi araba ne oldu ya? Oho, düzel abi artık. Hadi abi artık gidelim artık.
Çok sıkıntı. Bayağı bir orada araba çakıldı ama hasarı çok da yok arkadaşlar. Gene fena değil. Of of, çamurluk gitti. Sol arka teker <laughs> ne oldu abi, öyle çok komik gözüküyor. Ama yapacak bir şey yok. Devam abi, sıkıntı yok. Skodacılar iyi izleyin bakayım. Ee, performansını çok merak ediyorum ben de sizler gibi. Skoda Superb'nin yine çakılma. Oo, felaket çakıldı. Motordan duman görüyorum abi. Bu hiç hayra alamet değil. Hiç değil hem de, onu söyleyeyim size. Çok sıkıntılı bir durum. Bakalım göreceğiz, dumanlar hala devam ediyor. Yapma bunu be. Abi yapma bunu. Yapma bunu. İnanılmaz bir duman var şu an için. Abi yanıyor yanıyor. Abi yanıyor Skoda Superb. Demir adamın bir an önce atlaması lazım. Bu hızla nasıl atlayacak? Abi araba gitti. Patlayacak. Atla atla atla. Aferin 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 aferin. Araba gitti. Araba aşağı gitti. Ve şu an ne oluyor orada? Skoda yanıyor. Abi ya. Kalk demir adam, kalk, demirdensin, sana bir şey olmaz. Kalk abi, ne hale geldi Skoda abi, inanılmaz bir hasardı. Ön tarafı çok sert çarptı ve motor tabii ki alev aldı. Abi bugün ne oluyor böyle? Hiç beklemediğim kadar kötü performanslar görüyoruz yeni sedanlardan ve şu an için Audi A dört ile devam edeceğiz. Flash'ı izleyeceğiz. Mükemmel bir araba. Yepyeni bir sedan biliyorsunuz. Bakalım bugün eğlenceli sağlamlık testinde neler yapacak. Diskalifiyelerimiz bugün çok fazla arkadaşlar ya. İki diskalifiye. Çok fazla yani. Gerçekten fazla. M beş ile e, Skoda Superb diskalifiye oldu. Ve şu an için A dördü izliyoruz Audi. Bakalım performansı nasıl olacak. Oraya çarpma sakın. İyi, sağdan geçti. Güzel. Devam ediyoruz. Ve şimdi yeni sedanlardan Audi A dört eğlenceli sağlamlık testine. Çok sıkıntılı, çok sola yanaştın. İyi durdu. Vallahi iyi durdu. Ve M beş gibi oldu abi ya. Abi yapma bunu ya. Abi aynı sıkıntı, aynı sıkıntı maalesef Audi A dörtte rüzgar gülünün vuruşuyla uzaya doğru fırladı. Ve yeni özel modumuz Fiat Egea karşınızda. Çok güzel bir araç gerçekten. Normalde bunun eskisi bizde var biliyorsunuz. Ama bu da yeni halini sizler için getireyim dedim. Makyajlı kasası, yeni sedanımız Egea karşınızda. İçi tabii ki yok arkadaşlar. Ya var da yok yani. Gerçek hali değil. Onu söyleyeyim. Şu an için Egea devam ediyor da biraz tuhaf devam ediyor. <laughs> Birazcık taklalar maklalar. Recep abi ne yapıyorsun abi? Bir kendine gel abi. Kendine gel abi. Sakin ol. Sakin ol. Kaput gitti. Geçmiş olsun. Araba bildiğiniz eski kasadan da beter oldu. Bu ne abi? Abi araba inanılmaz hasar aldı şu an için. Çok ciddi bir problem var. Bayağı bir hasarlı oldu.
Yalnız abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Gerçekten bu nedir yani böyle? Çok fazla hasar aldı araç. Ama Recep abi pes etmeden devam ediyor. Fiat Egea ile devam ediyor. Sadece dikkatli olması lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sadece dikkat etmesi lazım ve son uçuş. Nasıl? İyi değil mi? Gayet iyi. Gördüğünüz gibi güzel bir performans izledik Recep abiden ama arabası biraz, bir bakayım, biraz fazla hasar aldı abi. Gerçi o <laughs> gerçi ön taraf gitmiş abi. Arabaya arkadan baktığınızda eski Egea gibi duruyor. Ama önden baktığınız zaman yeni olduğunu anlıyorsunuz. Ama önü de artık e, olmadığı için bir şey diyemiyorum ama yine de bence gayet iyi bir performans göstermiş. Kötü mütü dedim ama yok abi, gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi karşınızda Honda Civic var. Yine iki bin yirmi bir olması lazım. Yeni bir sedan kısaca. En yeni hali Civic'in. Yanlış bilmiyorsam. Ee, güzel bir araç. Bakalım bugün Baldi neler yapacak. Baldi, araba güzeldi abi. Şu e, aynaları bir açabiliyor musun? Abi aynaları aç Baldi. Abi aynalar kapalı gidilmez. Abi inatla bekliyor ya. Baldi, aynaları açar mısın dostum? Aynalar, aynaları. Ha, hele şükür. Abi anlamıyor. Baldi'nin kulaklar gitmiş arkadaşlar. <laughs> Honda Civic'le devam ediyoruz eğlenceli sağlamlık testine. Bakalım Civic neler yapacak. Şu an işler iyice karıştı abi, onu söyleyeyim. Gerçekten karıştı. Oo ne güzeldi abi. Ne güzel döndü, gördünüz mü? Mükemmel bir dönüştü. Eğlenceli sağlamlık testi Civic'le devam. Uy. Oy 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 abi çok kötüydü o iş. O çok kötü bir çarpışmaydı. Düzelip devam edelim abi. Haydi bakalım. Haydi bakalım Civic'çiler. Civic'çiler ve Baldicileri. <laughs> Bakalım sonuç neler bekliyor. Göreceğiz abi. Şimdi tekrardan bir uçuş. Civic zamanı. Güzel bir uçuş diyebilirim. Hatta şöyle söyleyeyim. Arabada sanki hiçbir yer kopmadı ha. Vallahi kopmadı. Aman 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 aman, düzel düzel düzel, çok iyisin. Ve şöyle söyleyeyim size. Günün açık ara en sağlamı diyebilir miyiz sizce? Favori arabanızı tabi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar ama açık ara en sağlamı diyebilirim. Kapılar bile kopmadı, tampon kopmadı, kaput, bagaj, camlar hiçbir şey kopmadı. Ama hasar var tabii ki, bakın kapılarda bir sıkıntı oldu, dışa doğru açık gibi gözüküyor. Tabii e, önde de biraz eziklik, böyle göçükler var ama genel anlamda Civic hepsine fark attı abi. Civic'ten hiç beklemiyordum ama şimdi siz C klası görün bir de. C yüz seksen. İyi iş çıkartacağımı düşündüğüm arabalardan. Bunu kendime ayırdım bugün. En yeni Mercedes C-Class C serisi diyebilirim sizlere. Çok güzel bir araba. Bakalım performansı da o kadar iyi olacak mı? Beraber göreceğiz zaten. Canınızı sıkmayın. Ve şimdi sizlere en iyi performansı göstermeye çalışacağım. Aman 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 aman. Oy, bu mu abi en iyi performans? Ne yaptık? Ön taraf gitti. <laughs> Ön taraf gitti. Resmen gitti ön taraf. Allah, çok sıkıntı.
İnşallah oraya çarpmam. İnşallah. Ya abi nasıl denk gelir ya? Ya gerçekten nasıl denk gelir inanamıyorum ya. Gittik çarptım oraya. Ön taraf bayağı bir hasar aldı bu arada, onu söyleyeyim. Ciddi bir hasarı var. Ama sonuca bakacağız arkadaşlar. Sonuç önemli. Ve şu an için devam ediyorum. Kapıyı kapattım, açılmıştı. Arka tarafta çok hasar yok ama önde ciddi hasarlar görüyorum. Hissediyorum en azından. Son bir uçuşum var. Mercedes C-Class'ta son uçuş. Ve ve ve. Yani abi bilemedim ama benim için e, günün en sağlamı hala aynı. Birazdan söyleyeceğim ama önce bir toparlayayım şu arabayı ve tamamdır. Biraz çakıldım. Hatta iyice çakıldım. Arkayı şöyle kaydırıp kurtaralım. Evet abi. Yani bugün yeni sedanlardan <laughs> ön tarafı görüyoruz değil mi? <laughs> Çok komik. Bugün yeni sedanlardan daha iyisini beklerdim. Toplamda beş araba bir şekilde parkuru bitirdi. Ama üç tanesi maalesef diskalifiye oldu. Abi ben hiç saymıyorum diğerlerini. Bakın abi arabada sağlamlık budur. Civic diyorum. Görüyorsunuz. Diğerleri dumanlar, kaputlar, her taraf kopmuş ama Civic'in hali ortada. Sapa sağlam arkadaşlar. Baldi'yi tebrik ediyorum. Civic'çileri tebrik ediyorum. Çok sağlamdı bu zorlu, eğlenceli sağlamlık testinde çok iyi bir performans gösterdi. Herkesi tebrik ediyorum ama Baldi biraz daha tebriği hak ediyor. Çünkü arabası daha sağlam çıktı. Daha iyi bir şoförlükle arabayı güzel kontrol etti ve en sağlam bana göre bugün Honda Civic oldu. Sizce? Yorumlarınızı bekliyorum ve videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.